Az sonra açacağım. Şu an müsait değil demiş. Okey.
Adamların pickleri önceden belliydi ya. Bayağı. Trainlemişler hep.
Tamam, maça odaklanalım ya artık. Yani seçtiler artık. Yapacak bir şey yok. Alırız bu arada maçı ya. Sakin.
Arındır gibi.
Alırız.
Bence savunun.
Late'i çok düşük.
Abi sen şu taraflarda dur da. Ben aşağı tarafa bakıyorum buraya.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Bizim Blue'ya gidebilirler şu an ya.
Eski gücünü geri getireceğim.
Çok dikkatli git ama. Vallahi. Bir ward atabilirsen at çık. Hiç dolanma. Aynen. Neyse.
Bizim late'imiz onlardan daha güçlü.
Aynen late'de çok güçlüyüz.
Minyonlar harekete geçti.
Adamlar C C'de çok sıkıntı. Yani birimiz yakalanırsa öl, öl, flash atsa bile kaçamaz. Yakalanmayalım o yüzden ayrık ayrık. Mesela yengece gideceğin zaman Illaoi ya da Lissandra ikisinden biri yanında olsun kesinlikle.
Yo, ben pinklerim ya nereye gideceğim ona göre şey yaparız.
Soğuğa karşı koyamazlar.
Ya, Scuttle'a kadar lane'lerde biraz push alırsak daha iyi olur.
Mavi çarp mı alınıyor ya Jax'e? Gerçi mavi çarp ne veriyordu ki onu da bilmiyorum.
Ya aynı herhangi değişen bir şey yok da.
O yine aynı.
Hı hı. Ya ben şey Ashe'le Xerath'a kolay ulaşmak
Her şeyi apaçık.
Farm kaçırmamam lazım. Çocuk kaçıracak ama benim kaçırmamam lazım. Hadi bakın. Lisandra mainliğimizi gösterelim şunlara. Clash'ın ilk maçı. Günün kaçı? on beş Kasım Pazar günü Clash'ın ilk maçındayız.
Bunlar önce iki olacak. Ona göre dikkat et. Tutulma.
Çocuğu karşıma alayım şöyle de.
Bu dünya gerçek gücün anlamını unutmuş.
La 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 la, o milyon gider mi öyle? Çocuk beni çok rahat dürtebiliyor bu arada. Almış tabi Xerath'ı.
Zamanla.
Hmm.
Ben seri pushlayarak mı oynasam ya?
Aynen böyle devam şu anda. Yakalanmayacağız.
Ben buz doğanı.
Yani adam burada.
Buzlar çözülmeden.
Bayağı geç attın ama ha arındırı. Biraz erken atsan belki keserdik.
Ben bot scuttle'a doğru gidiyorum.
Bile atabilirsin. Yazma yazma hayır yazma. Tamam tamam anladım.
Çok yıktı lan üstüme bu çocuk.
Girerlerse ölürler bize şu an.
Ben ebediyim.
Bota geldim.
Şuraya bir tane daha ward atacağım yoksa Voli gelirse oradan bir şey yapamam. Bunda da mana kalmadı bende de. Oğlum beni dürtüyor sadece yani manam gitti.
Pardon. Nice.
Farm alamayacağım.
İyi oldu iyi. Burayı pushlayalım o zaman. Yardım ediyorum.
Soğuk acını dindirecek.
Tamam. Bir tur daha pushlarız.
Ben buradan solo'da.
Bunda hala pot mu varmış?
Yani o, o site'da.
Vur abi E'yi oraya.
Can potu var da manası yok. Bitkinlik almış bu arada bu çocuk ya.
Nice. Birazcık da kuleye vuralım. Dönelim.
Çığın önünde duramazsın.
Dikkat et tutacak seni.
Aldınız onu da.
Çok güzel. Tamam dön. İşte Brand abi ya. Lanet olsun.
Ee, Voli'nin şeyini aldım, sıçrasını.
Bunu bir kere daha keselim mi acaba ya?
Geliyorum kanka ona doğru.
Keselim mi?
Çıktım ben base atıyorum. Volibear'ın sıçrası yok.
Kimse onları hatırlamayacak.
İlk Liandry kasayım bakalım.
Ee, mid'e gelebilir misin?
Arkasındayım mid kulenin şu an.
Ee, Xerath sana geliyor olabilir.
Tamam neyse ben buradan çıkıyorum.
Sen aynen böyle şunun stun'ını dodge'larsan bunlar hiçbir şey yapamaz bize.
Ah be, oynayabilirdik. Aa dur ben oynayayım ya. Görüş var mıdır acaba orada?
Tamam. Bot geliyor galiba oradan çıkıyor.
İnşallah yakın değildir.
Bot geliyor olabilir. Ashe lane'de de Leona geliyor olabilir.
Okey.
Ben karşı Grom'tayım.
Yok yok tamam rahat.
Planlar,
Aynen buraya gelebilirsin. Biz lane'i bir hafif pushlamayı deneyelim de çok farm arasında kalmayalım. Böyle bir ben E M atıyorum. Farmlar çok şeyde kalmasın diye. Kule altına girmesin yoksa gidemeyiz. Vur abi. Ee, şuraya galiba ward attı. Ben buraya kontrol atmaya gidiyorum.
Aha. Buraya bak, ben kırdığımda atlamaya gelecekler bak. Kırmaya çalışıyorum şu an. Gelecekler. Gelmiyorlar.
Tamam,
<laughs> Gelecekler,
Tamam.
ben geri geleceğim.
gelmiyorlar.
Tamam bir defa sen.
Gelmiyorlar. Niye gelmiyorlar lan?
Şu anda senin orada olduğunu biliyor olabilirler ya.
Geleceklerdi.
Yoksa o ward'u kırarken gelirlerdi bana.
Niye gelmiyorlar? Lan var.
Yok gibi de.
Volibear bot side'da oynayacak şimdi. Büyük ihtimalle. Biraz dikkatli oynayalım aynen.
Senin vaktin çoktan geçti.
Bak bir W'mla adamı kulenin altına soktum ya. Böyle bir şey yok.
Şu böceği aslında alabilirsiniz. Mid solo size pushlamış.
Ee, M F ward varsa var ya, şuraya bir derin ward atsak çok güzel olur şuraya. Şuraya atsana şuraya.
Gözcüler geri gelecek.
Bak şunu da kır, aynen çok güzel oldu.
Lan dürttün ya, yeter. O ne vuruyorsun ya?
Adam geldiğinde görelim. Pushluyorum.
Mid de sürekli pushluyor bana ya.
Bizim şu an pushlamamız lazım. Bunlar time kaybetti.
Burada, Xerath burada.
Soğuğa
E, oynarım. Aa, arkası dolu, arkası dolu. Geldim ama. Dur bakayım oynarsa. Baitleyebiliriz ya.
Bot bu tarafa doğru yürüyebilir mi? Şey, Oli burada.
Yürüdük yürüdük yürüdük.
Çok güzel.
Lan killleri niye alıyor? Bize kill lazım.
Ejder, ejder, ejder yapabiliriz.
Ejder yap, ba-, başlayın hemen geliyoruz abi.
Killleri, killleri sal ha. Sadece hepsi sende birikmesin.
Abi Lux gibi çar, ben ne yapayım? Bilerek almıyorum.
İnsanı bu beni çok iyi görüyor.
Vurduğum hasara baksana. altı level olacağım, botu direkt keseriz bu arada kule altında. altı olacağım şimdi.
Ee, mid için mana yok ya bende.
Minyon kes. Yakaladığım ölür şu an.
Asla değil.
Stun'la.
Tamam, sıçrasını aldık.
Tamam, çok iyi.
Manası da yok.
Çok güzel.
Falan var değil mi? Aynen tamam. Büyük ihtimal Voli bize gelecek de ondan.
Soğuğa karşı koyamazlar.
Ben onu keseceğim ya. İnat et.
Güzel güzel temiz. İlk maçı alırsak tertemiz olacak ya. Şimdi düzenimize gidelim. Ayakkabı geliyor. Ayakkabımı da alayım. Aslında benim manayı alsam daha güzel olurdu ama.
Seri alırsan tik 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 ses çıkmıyor ya. Satın alma sesi çıkmıyor. Ee, Xerath botu oynayabilir. Bottan çıkın.
Öldü öldü. Öldü. Aa ölmedi, arındır bastı.
Tamam çıkın. Botu zorlama çıkın. Xerath geliyor abi. Right click.
Arındır bastı. Çık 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 çık.
Abi yani
E, e, M F'in arındırı yok.
Çok sır.
Tamam düz yürü, düz yürü.
Abi keşke düz yürüseydin. Zaten kesemezdi. Yapma ya.
ama ben söylediğimde çok olmuştu ya.
Yok yok. Ya kendi hatasını öldü. Dodge'lamaya çalıştı. Dodge'lamaya çalıştığı için öldü. Dümdüz yürüsen ölmeyecektin aslında.
Yani kaçık var ya zaten hızlı koşuyor işte. Neyse.
Aynen aynen ölmeyecekti. Flash'ı da vardı.
Güzel.
Bir amaca hizmet edecek.
Onun kill alması kötü oldu. Evet, sorun yok ya. O da M F de kill aldı. Şeyden, Leona'dan.
Çok gereksiz öldü be.
Ashe'in ultisi, ultisi arındırı falan.
E ulti atsana. E ulti atsana, geldim ben.
Oynarım. Oynarım.
Abi ölüyorum. Ah ölmedim. E, Leona'nın
Al alabilirsin alabilirsin.
abi bot, botun hiçbir şeyi yok.
Tamam sana sal. Sana sal.
Buraya gelirsen keseriz.
Eyvallah.
Tamam geliyorum size doğru.
Gerçek buzun gücünü
Ward kırdılar.
Tamam.
Gel gel sıkıştıralım.
Bunlar
Gel, gel sıkıştıralım gel.
Tamam geldim ben de hemen arkanızdayım.
Sıkıştılar.
Tuta.
Çok temiz. Çok güzel, çok güzel.
Gel gel oynarız oynarız oynarız. Oynarız o yapamaz. E gelecek az uzaklaş.
Abi sıçacağım ama bu nedir ya? Çok vuruyorum abi.
Tamam tamam. Sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Lane'e pushlayın her türlü onlar ekstra de farmı da geri dön.
Ama bunu da aldık.
Hepsi diz çökecek.
Alıyoruz maçı. Çok iyi oluyor ya. Hadi bakayım. sekiz üç geri kaldı herifler bayağı. Leon'ları çok çok ölmüş abi. Çok çok ölmüş.
Buzlar çözülmeden.
Bunu alıp çıkalım. Hemen çıkalım. Yoksa ölürüz.
Ee, şey yok. Xerath yok midde. Xerath midde yok. Ya bot ya tap.
Tamam kaç kaç. Aç gözlülük yaptık.
Teleport atsam gider miydim bilmiyorum ya.
Keşke çıksaydık ya.
Almanız alması neyse bırakmak gereken yerde bırakmıyorlar. Devam ediyorlar ya.
Bu sadece bir çatışma. Savaş.
Yok kankam hiçbir şey tutturamadım be. Xerath'ım be. Kankam sendeki bu şey sevdası ne ya? Dürtme sevdası. Bunlar base'e mi gidiyor? Ha, evet base'e gidiyorlar.
Bak görüyorsun değil mi Kürşat? Benlik bir şey yok. Vurmadım bak son kaç.
Bak ejder'e gelsenize.
Tamam abi sen ama
Siz pushlayın pushlayın. Ben yirmi saniye var.
tamam. Şu, şu kuleyi devirelim biz.
Geldim. Saldım sana.
Tamam.
Güzel.
Öleceksin. Şey, voley burada. Voley oynayabiliriz.
Pushla buraya abi, hemen ejder alalım. Tamam gel. Ejder'e dön. Şurada ward var.
Çok tatlı oynamadım mı lan orayı? Clash maçları bunlar ha. Clash maçlarında adamın aklını alırız ha. Bayağı dövmüşüz bu adam. Aa. Çok pataklamış da e, kill olarak yine vermiş olsun. Takım fight'ında birçoğumuz bayağı iş yapacak ya. Da şu gereksiz kill verme işlerine de girmesek yani her türlü maç her maç dönebilir çünkü.
Ben asla dinlenmem.
Tutamazsanız ben gelebilirim oraya.
E, teleport attım, bota oynayın abi. Alırım ben orayı.
Şuradan bana. Bayağı vurdum bu arada ultiyle.
Tamam şu ikisini alalım.
Eke ulti. Ah. Abi keşke Eke atsaydım.
Güzel güzel. Word. Yo Xerath komboyu bana koysaydı ölecekti.
Evet, güzel güzel bak.
Her şeyi apaçık görüyorum.
Mid kulesini oynayabiliriz bence. Biz bot kuleyi aldık ya. M F ben mid kulesini oynarım.
Olur olur açalım oyunu. Aleyküm selam Gökçen'im hoş geldin.
Midi de alırsak haritayı domine ederiz.
Nerelerdesin Gökçen?
İlkten önceki yengeci alabilirsiniz arkadaşlar. Bende T C var ya.
Buraları totemledim ben. Şunu alalım.
Ayakkabımı da alayım geleyim bakayım.
Çok da swaplayayım bana.
Bu dünya gerçek gücün anlamını unutmuş.
Clash maçları açıyoruz be. Dersler çok abi. Bu aralar sınav falan da var herhalde değil mi?
Leona falan aşağı taraftan gelsin bize.
Evet evet. Herkes sınavlara çalışıyor zaten ya.
Bu ne yapıyor ya?
İnşallah sınavların iyi geçer be Gökçen'cim.
Ne yaptığını zannediyor? Geliyorlar geliyorlar bize geliyorlar.
İkisi yukarıda,
Zamanla
Şunu şurada yakalayacağım.
ikisini de
Geçmedi oradan.
E oynadı sana. Ben buradayım, bana oynayın.
Ejder arkada Ejder. Çok güzel.
Abi bak benlik bir şey, benlik bir şey yok.
Harikasınız. Ben oynuyorum, ben de oynuyorum. Çok güzel oynuyorum. Oyunculuğumu burada konuşturuyorum. Bak kill vermedim daha. Ey yavrum be.
Orayı çok zorlamaya gerek yok. Aslında ormanda olabilir.
Abi kuleyi alalım çıkalım ya. Riske gerek yok. Çık çık.
ben ebediyim.
Ben bir Morello kasayım da bunlar şu can çekmesin, şu da çekmesin.
Evet, moralli şart. Ben de moralli yapacağım ya.
Sadece bir çatışma. Savaşı çoktan
Ya da moralli sen yapayım, ben Zhonya yapayım bakayım.
Morello'dan sonra ben bir de şunu alacağım. Bir tane daha yakma alacağım. Yakma itemi. Bu da yakıyor.
Ne ya, o da mı? Liante gibi mi? Nasıl bir şey yok?
Maskenin aynısı. Maskeden daha güçlü hatta.
Allah Allah.
Maske, maske yüzde bir yakıyor. Bu item yüzde, e, yüzde bir buçuk yakıyor. Hem de ekstradan büyü direnci ve zırh veriyor.
Oo.
Kimse onları durduramayacak.
Yeni değil mi o?
Uğursuz koruma yeni item ya. Bakabilirsin üstüne. Maske alacağına bunu al daha iyi.
Okey, bakacağım.
Bu ne ya? Ne yapıyor bu? Abi onu sen al ya. Bak yine bana kaldı.
Neyse kaldı ama yapacak bir şey yok. Bana kill lazım ya.
Ben çok vuruyorum ama.
Alırım.
Yani başka bir support alsaydım böyle olmazdı bu oyun.
Şu tapı sıkıştıralım bir. Benim ultim var. Tanklar tanklara ulti koyarım tapa tapa.
Ne yapıyor? Ejder çıkacak ama.
Ha okey. Tamam, mantıklı. Ejder'e geliyorum o zaman.
Planlar, planlar.
Aklımda da Ejder'i unutmuşum. İyi geçiyor mu peki sınavları Gökçen? Hiç başladı mı?
Ben şu Blue'yu çalsam temiz olur.
Soğuk acını dindirecek.
Xerath'ları da alamaz. Güzel. Ee, Voli arkamda. Satıyorum ben size abi.
Abi beni satmayın, şuna vurun. Abi. Bir canı kalmıştı adamın.
Tamam, Xerath'ını alacaklar onu işte. Nice.
Tamam ben bir de bu itemi kasayım. Ay o infilak değneği. Ha aynen bunu kasacağım. Doğru.
Yakındır ya bunlar, sur çakar birazdan.
Ben asla dinlenmem.
Yani bu hafta tatil, ondan sonra asıl sınavlar var. Geçen hafta kolaydı ya. He.
Mid'le nasıl aynı level olabiliyorum ya?
Hadi bakalım.
Aha öldü öldü.
Gökçen senin şey abonelik yenilenmedi mi?
<laughs> Tamam ya.
O da ölecek, o da ölecek.
Twitch?
Ah ölmedi.
Zamanı gelmedi mi? Bu ay atmadın.
Neyse sıkıntı yok. Üzerimden gol tabii.
Soğuğa karşı koyamazlar.
Bu yeni ebediyi ilk itemden almak çok mantıksız ya artık. Çok değil.
Hayalet üzerine şey, kredi üzerine çalışıyor.
yüzde yirmi kritik olduğu için çok mantıksız. En sona almak lazım bu itemi.
Apaçık görüyorum.
Solo kuleyi açarız gibi ya.
Adam benim W'ma flash attı, görüyor musun? Aha.
Twitch Prime'in yenilenmedi mi senin? Bak bakayım bana.
Ya bu adam çok kötü bu arada, bu Vlad. Ne yapıyor?
Gerçi dolmamış da olabilir.
Şey, ha, hepsi sende, hepsi sende. Kanka, hepsi sende.
Çıkıyorum, okey.
T P varsa gol direkt yetişebilecek misin?
Yo, çıkarım, ultim de var, her şeyim var. Oynayam da var. Aa oynuyorlar. Manyak koşuyor hala üstüme.
Geliyorum sana doğru. Sana doğru da şey yok.
Bir şey yapamazlar ki bana.
Sendeyim, bana doğru.
Ee, Leona arkaya dönersen.
Geliyor.
Kanka onu al, seri buraya gel.
Aldım onu.
Hadi be. Tam W geldiydi ya. Olsun. Olsun olsun.
Anladılar ya orayı.
Yine olacağım ama yenilendi o. İşte yenilendiyse yine ol. Olsana şimdi yenilendiyse. Gecikmeden. Unutma sonra lan.
Hiç nereden geldi ya? Hiç görmedim bile. Keserdim. E yok. Keşke E olsaydı. M F'in R'si yok. M F'in R'si yok. Sana atamam. Şuralarda da şuralarda da eş vardı abi.
Ee, Baron. Yok, yok.
Drone falan alıyor olabilir. Bilmiyorum. Ultisi yoktu.
Bir Drake daha var. Şu Drake'i daha alalım ondan sonra.
Almıyor.
Ejderi alırsak zaten e, dördüncü daha olacak. Ondan sonra hayatta alamazlar ya. yirmi sekiz Kasım.
Baron falan çok seri alabiliriz ya.
Ha, okey tamam.
Affetmeyin.
Ejder'e geçelim ya. Baron açalım.
Aynen aynen. Ben ward kırıyorum etraf.
Aynen lane'leri kilitleyelim. Zaten Ejder'e bir dakika kaldı.
Tamam.
Ne oluyor lan orada? Gel lan buraya. Öldü o ya, öldü.
Öldü o.
Güzel.
Siz isterseniz mid kule açmaya çalışın. Ben Ejder alayım.
Okey.
Aynen midi itin abi.
Ben bota da bota teleport attım direkt ya. Burada milyon daha çok varmış.
Olur. Burada adam bunu tutuyor kanka. Onu al istiyorsan.
Senin kurtları alıyorum. İtem yüksek.
Tamam tamam.
yüz gold lazım.
Şimdi baron yapabiliriz fight'a göre ya, duruma göre.
Aa, ben şu kurtları alayım geleyim baron yapalım. Lane'i pushlayın.
Ya bir iki kişi eksiltip de Baron'da yapabiliriz.
Yok direkt
Evet evet eksiltip yapalım zaten.
eksiltmeye bile gerek yok bence. Baron pitinde biz daha güçlüyüz. Lisandra ben.
Gerçi her türlü daha güçlüyüz, o da doğru da.
Ha, ikimiz Baron pitindeyken giremezler o pite. Illaoi de var öyle düşünün.
Dur bakayım ama çaldırma riskine hiç girmeyelim ya.
Gelmedi, gelmedi.
Hani ne olur ne olmaz.
Bence risk değil ya. Direkt oyun biter.
Freljord'a eski gücünü geri getirecek.
Ashe botta mesela şu an girebiliriz çok rahat.
Evet evet şu A eşbotta.
Ashe bottayken hemen girelim. M F gel abi. Xerath'ı kesmeye gerek yok.
Dur abi Vlad'ı da alalım. Garanti garanti olsun şimdi.
Tek yemesin. Tamam, Vlad'ı alıp gelin. Ashe gel.
Tamam. Hemen yardım.
Gel abi.
Tamam şimdi rahatlıkla alırız.
Aynen. Geliyorlar aslında.
Yo yo hiç, hiç korkma.
Gelirlerse ben tutarım.
Hiçbir şey yapamazlar ya. Hiç bak Baron pitinde biz daha güçlüyüz dedim ya.
Tertemiz bitti abi.
Ondan bahsediyorum.
Çarpı mecbur erken atmak zorunda kaldım. Neyse şey güzeldi.